Flavonoidler nedir? Flavonoidler, bitkilerde doğal olarak bulunan güçlü antioksidanlardır. Bu maddeler, bitkilerin renklerini ve lezzetlerini sağlarken, insan sağlığı için birçok fayda sunar. Flavonoidlerin sağlığa yararları. Flavonoidler, kalp sağlığını destekler, kan basıncını düşürmeye yardımcı olur, iltihaplanmayı azaltır ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Aynı zamanda hücreleri oksidatif strese karşı koruyarak, kansere karşı da koruyucu bir rol oynar. Hangi gıdalarda bulunur? Flavonoidler özellikle narenciye, elma, çilek, üzüm, soğan, kakao ve yeşil çayda bol miktarda bulunur. Örneğin, bir fincan yeşil çay, elli ila yüz miligram flavonoid içerir. Bu nedenle günlük öğünlerde bu besinlere yer vermek faydalıdır. Ne kadar tüketilmeli? Günlük olarak ortalama beş yüz miligram flavonoid tüketimi önerilir. Bu miktar, sağlıklı bir diyette doğal olarak karşılanabilir. Dengeli bir şekilde tüketmek önemli. Bu kış, flavonoid içeren besinlerle bağışıklığınızı güçlendirin ve sağlığınıza destek olun.